seksen bir ilimizde bakanlığımızın yatırımlarını görebilirsiniz.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Konya'nın Ereğli ilçesinde gençlerle buluştu. Çay Bizden, Sohbet Sizden Gençlik Buluşması'nda konuşan Bakan Kurum, Türkiye'nin seksen bir ilinde yatırımlar yaptıklarını ve bu yatırımların hepsinde gençlerle birlikte yol yürüdüklerini vurguladı.
Biz liderimiz Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde yirmi yıldır seksen bir ilimizde yatırımlar yapıyoruz. Ve yaptığımız yatırımların hepsinde gençlerimizle birlikte yol yürüdük. Gençlerimiz bu manada hep bizim yol arkadaşımız oldular ve onların sesine hep kulak verdik. İnşallah vermeye de devam edeceğiz. Ve Başkomutanımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan ülkemizin her noktasında e, hizmetlerimizi götürdü, vesile oldu. Biz de ona yol arkadaşlığı yapmaktan açıkçası şeref duyuyoruz, onur duyuyoruz.
Gençlerin istihdam ve geleceği için çalıştıklarını ifade eden Bakan Kurum, Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesini başlattıklarına işaret etti.
Bir taraftan da istihdam için çalışıyoruz. Sanayi alanlarını yapıyoruz ve şehirlerimizde gençlerimize, sizlere, yeni usta olmuş kardeşlerimize iş imkanı olabilmesi amacıyla bu projelerimizi yürütüyoruz. Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut projesini başlattık. Ve ilk defa gençlerimize bu projeden yüzde yirmi kontenjan ayırdık. on sekiz ila otuz yaş arasındaki gençlerimiz bu projeye başvurabilecekler ve hayata güvenle başlayın, işinize daha istikrarlı, daha güvenli yine iş yerinizi açın diye bu projemizi başlattık ve Türkiye çapında on bin iş yeri, yine iki yüz elli bin sosyal konut projesini sunuyoruz ve sizlere bu projeden yüzde yirmi kontenjan ayırdık ve bu kontenjan çerçevesinde evi olmayan genç kardeşlerimiz, yeni evlenecek kardeşlerimiz bu projeden alabilirler ve o gelir şartlarına uymaları kaydıyla kura çekimiyle inşallah bu projeyi değerlendirecekler.
Dünyanın gelecekte iklim, gıda ve su kriziyle sıkıntılar yaşayacağını aktaran Bakan Kurum, iklim değişikliğiyle de mücadele ettiklerinin altını çizdi.
İklim değişikliğiyle mücadele ediyoruz. Bu çok çok önemli. Ee, sizin geleceğiniz adına önemli. Çünkü belki gelecekte yaşayabilecek bir ülke kalmama ihtimali var. Bu belki bizim ülkemiz için geçerli değil ama birçok ada ülkesi için geçerli. Çünkü dünyanın ısınmasıyla birlikte değerli arkadaşlar artık Yaşanamayacak topraklar olacak. O topraklar sular altında kalacak ve gıda krizi çıkacak, su krizleri, su savaşları çıkacak. O yüzden toprağımıza, havamıza, suyumuza sahip çıkmak zorundayız. Bu kaynakların sınırsız ve sonsuz olmadığı bilinciyle çalışmak zorundayız. Ve bu çerçevede de Cumhurbaşkanımız iki bin elli üçte net sıfır emisyon hedefi koydular. Ve iklim değişikliği mücadelesinde hem yerelde hem de ulusalda adımlarımızı atıyoruz. İnşallah atmaya da devam edeceğiz. Bu sizin geleceğiniz adına çok çok önemli bir adım.